Şimdi tabii orada bir tarihte siyasi rengi öne çıktığı için biraz 28 Şubat döneminde milli görüşe devlet çok ciddi baskılar yaptı.
Özel olarak değil.
Milli Görüş orada hakikaten çok ciddi sıkıntılar yaşadı. Şimdi onlar siyasi hizmetten ziyade şu an dini hizmetlere yoğunlaştılar. Değil mi?
Zaten Almanya'da genel olarak yani ülkücüler de olsun, diğer siyasi partilerin oluşumları da olsun yani dayanak noktası din. Din olduğu zaman hani İttihat-ı İslam'dan bahsediyoruz ya, İttihat-ı İslam Avrupa'da, Almanya'da daha çok gerekli ve gerçekten de bunun olması için de kurumların din, İslam ile birleşmesi gerekiyor ve bunu siyasi partiler olsun, işte diğer yapılar da olsun, hepsi bunun üzerinden yapıyorlar zaten.
Yani şöyle bir şey, yani orada şu anda tabii bundan bir 15 sene önce, hatta 20 sene önce rahmetli Erbakan'ın hayattayken Milli Görüş orada çok ciddi bir konumda, durumdaydı.
Kimlik olarak din öne çıkıyor.
Her sene 10-15 bin kişi hacca götürüyorlardı. Almanya'nın, Avrupa'nın her tarafında temsilciler, teşkilatlar, camileri vardı.
Teşkilatlı.
Ama nasıl olduysa devlet nazarında çok ciddi bir takibe uğradılar, baskıya uğradılar.
Evet. Şimdi öncelikle o milli görüş konusuna gelirsek, evet oradaki yani istihbaratın anayasayı koruma istihbaratı var. Yani Almanya'da iki tane istihbarat vardır. Bir iç, bir dış istihbarat. İç istihbaratın raporlarına girdiler ve onların raporlarına girdiğiniz zaman işte tehlikeli durumda oluyorsunuz. Ama o raporları incelediğimiz zaman şunu görüyoruz. Yani Milli Görüş'ün, Almanya'daki Milli Görüş'ün raporlarda istihbaratın takibine girmesinin sebebi yine Türkiye'deki söylemler, siyasilerin gazetelerde çıkan belirtileri, yani çok az bir şekilde, biz bunları özellikle analiz ettiğimiz için söylüyorum. Almanya'dan çıkan fazla bir şey yok. Yani Türkiye'ye bakılıyor. Ha, siz de Türkiye'ye bağlısınız. Demek ki siz de bu konumdasınız. Ki bunun da değiştiğini gördükleri için zaten şu an bütün raporlardan çıkıyorlar. Yani Milli Görüş'te de öyle bir sıkıntı artık yok.